Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager TR kanalımıza hoş geldiniz. 2021'in ikinci trailerı geldi. Bu trailerla birlikte şimdi sizlerle ve Emre Hocam'la birlikte yeni trailer'ı yorumlayacağız. Yeni trailer'da neler var, ne gibi sürprizler var bunları sizlere kısaca anlatacağız. Tabii anlayabildiğimiz kadarıyla biraz da şifreli her şey.
Aynen. Şifreli.
Kolay değil. Şimdi öncelikle sizlere videoyu gösteriyoruz. Evet. Ekran bu şekilde. Şimdi ilk baktığın zaman sen ne düşünüyorsun Emre Hocam? Senden görüşlerini alayım.
Şimdi Sports Interactive her sene aynı şeyi yaptığı için hem bir yandan beklentiyi arşı çıkarıyor hem de bir yandan da geçmiş tecrübelerden diyorsun ki yok bu sene de o gelmez diyorsun.
Evet.
Hemen ilk beklentimize geçelim.
Bir heyecan var ama değil mi?
Oyun mu?
Bir heyecan var.
Tabii tabii heyecan olmaz mı? Yani şu tema bile görünce heyecanlandırıyor kendini.
Evet. Şimdi ne düşünüyoruz peki? Hani senin de İngilizce bildiğini yani İngilizce okuduğun için zaten o yönden de avantajlısın. Sen bu konuda daha da böyle bir farklı bir perspektiften görmüş olabilirsin durumu.
Detaylandırmayı gerçekten iyi hani başarmışlar gibi gördüm ben. Hani oyuncu diyalogları işte hocam etkili oldu söylediklerin falan filan ya da ne bileyim yedek kulübesiyle anda etkileşim.
Hı. Evet.
Ya bu detaylandırma istiyordu biraz. Çünkü her şey bir süre sonra monotonlaşıyor. Hani monotonlaşmayı direkt şey olarak da açıklayabiliriz. Şu basın toplantıları falan o tarzda hani.
Standart basın toplantılarının olması. Orada bir konferans kısmında sanki ben şunu gördüm.
Aynen.
Birkaç tane basın mensubu var gibi gördüm.
Evet, orada birkaç tane basın mensubu var. Hatta istediğimizi cevaplayabiliriz gibi geldi bana. Hani
Evet, evet. O da ilginç bir şeye doğru gidiyor. Hani Türkiye'de mesela acaba spor medyasını hiç dahil ettiler mi?
Sence yani böyle ya da bir şey düşünsene, geçenlerde Mourinho'nun belgeselini izliyorum. Orada özellikle şey söylüyor yani sizin basınla diyor hani sürekli münakaşaya giriyorsunuz falan hani niye böyle şey yapıyorsun hani benim işim futbol diyor, ben basın benim ne kadar işimi anlayabilir gibisinden şey yapıyor adam kendini haklı olarak.
Doğru söylüyor.
Yani basına da çok konuşmayan tip olarak hani sen de mesela menajerlik yaparken ya basın hani hep yazıyor ya basınla çok ilişkili. Basına hiç taviz vermiyor falan.
Hı hı.
Böyle de hani çatabilir misin acaba? İlginç bir nokta.
Keşke yapabilsek yani. Çünkü yani en yakın rakibine 20 puan fark atıyorsun. Sana da küçük bir farkla şampiyon oldun. Yani biraz şey oluyor, sinir bozucu.
Evet.
Yani orada diyeceksin ne küçük farkı kardeşim diyebilmen lazım orada.
Tabii tabii. Burada mesela şeyi de gördük hani transfer kısmında farklı hani ask for agent diyor yani yeni bir destek belirtmişler herhalde transfer.
Acaba finansör falan mı eklediler ki ya bu ne bileyim şirket sahibi falan hani oluyor ya takımlarda isim.
O da olabilir. O da olabilir. Yani sen mesela hani ön bütçe belirlemesi oluyordu. Burada belki de farklı bir finansal bir sponsor ya da bir kişi dahil edilmiş de olabilir.
Olabilir, olabilir evet.
Evet. Maç motoru için ne diyorsun?
Ya şu Tolisso'nun Panenka'sı bir heyecanlandırmadı değil yani. Öyle söyleyeyim.
Ya şöyle bir aşıttırma vurdu hafif böyle bir şey yaptı orada.
Evet evet.
Yani hep böyle PES FIFA oynarken falan abi aşıttırsana dermişsin gibi çok zor gördüğümüz goller oluyor.
Aynen. Acaba şu şeyi çözebilmişler mi merak ediyorum. 30 şut, 10 isabet, bir gol falan. Hani.
Bakalım. Yeni bir o Match Engine kısmı gelmişti. Orada hani yeni bir düzenleme yapıldı diyordu. Hatta Taner Hoca da gitti bir şey yaptı, video yaptı ama yine ben yorumlara falan okudum. Abi hala aynı diyorlar. Ya muhtemelen aynıdır tabii ki.
Hı hı.
Yama versiyonları biliyorsun böyle çok tutmuyor.
Evet, evet, doğru.
Oturmamış oluyor.
Oturmamış oluyor kesin.
Evet. Almanya Ligi'ni çok göstermişler videoda.
Anlaşması sponsorluktan ötürü büyük ihtimal ama şimdi onlara özel bir scoreboard yapmışlar mı bilmiyorum. Çünkü ben dediğim gibi 20'de pek oynamadım. Bundesliga'yı scoreboard'u falan nasıl bilmiyorum ama şeyde Yama'da yapabiliriz yani her zaman.
<laughs> Temalar her zaman hazırdır diyorsun. Yani renk uyumları nasıl sence?
Aynen öyle. Ben renklere bayıldım ya. Gerçekten böyle bir çekiyor yani gel beni oyna diyor böyle.
Hmm, değil mi?
Çok tatlı durmuş yani.
Fıstık yeşili böyle. Temiz bir görüntü, güzel bir görüntü.
Evet, evet.
Zaten yeni heyecanlar her zaman da şey vardı. Hani şey diyor ya, How I Met'i izlemiş miydin?
Az çok az çok.
Orada Barney şunu söyler. New is always better. Yeni her <laughs>
Ha evet. Yine her zaman en iyisidir, doğru.
yani yeni her zaman iyidir. Bakalım yani bu yeni bize neler gösterecek.
Evet.
24 Kasım'a da çok az kaldı. Bakalım 3. trailer'da gelir mi?
Aynen, az bir süre var.
Ama bence beta versiyonu gelecek kısa bir süre sonra.
Evet. Onu bekliyoruz. Bir an önce çıksın da oynayalım bakalım. Test edelim.
Tamamdır o zaman. Başka ekleyeceğimiz bir şey yoksa yayını tamamdır.
Benim yok.
Arkadaşlar bizim trailerla ilgili anlatacaklarımız bu şekildeydi. Emre Hocama da teşekkürler diyorum. Herkese keyifli FM'ler.
Rica ederim. İyi oyunlar.